Herkese tekrardan merhabalar. Tradematik kanalımıza hoş geldiniz. Ben Ahmet Arar ve bugün sizlerle Cante'nin yeni bir teknik çalışmasıyla karşınızdayım. Çalışmamıza geçmeden aşağı Twitter ve Instagram adreslerimizin linkleri var. Güzel paylaşımlarda bulunuyoruz. Onun haricinde de bu tarz videolardan haberdar olmak için de kanalımıza abone olabilirsiniz. Bugün endekste bir satış baskısıyla karşı karşıya kalmış bulunmaktayız. Şu an için teknik düzeltme diyebileceğimiz noktadayız. Ancak yarın 7500 seviyesinin üstüne tekrardan çıkış önem arz etmekte. Onu belirtmiş olalım. CANTE ile ilgili de şu düşüş durumuyla beraber oluşan son görüntüde 18.72 seviyesinin altında bir salınım durumu söz konusu oldu. Zaten teknik görüntünün şu anlamda düşüşe meyilli olduğundan bahsetmiştik. Direnç hareketlerinden 5 günlük hareketli ortalamanın çalıştığından bahsetmiştik. Bu anlamda da 18.30 seviyesi altındaki kapanış, 18.72 seviyesi altındaki kapanış şu anın negatifliğini daha da arttırmakta. O anlamda yarın 18.72 üstünde en azından bir kapanış görmemiz gerekiyor. Akabinde de yine direnç olarak 5 günlük hareketli ortalama karşısında olacaktır 19.10 seviyelerinde. Onun haricindeki durumda eğer 18.72 seviyesi altındaki kapanış durumu şu bölgede devam ederse yeni bir dip çalışması olarak aşağı yönlü bir hareket izleyebiliriz. Yani şu görüntüde şu ikili dibi çalıştırdıktan sonra şöyle bir tepki vermesi tamamıyla zaten bizim beklentimiz olan bir durumdu ve trendi pozitife çevirmesini beklemediğimiz bir durumdu. Çünkü karşısında daha şu bölgede çok fazla direnç noktası var. Ölü kedi sıçraması dedik, onu yaşadı. Akabindeki durum endekste bağlı olarak bugün derinleşse de yeniden şöyle daha kısa vadeli periyotlara döndüğümüz zaman da buralardan bir tepki hareketi gelmesi gerekiyor yarın artık, çünkü bakıldığında hem Bollinger Bandı hem RSI gibi göstergeler şu anda önemli tepki konumlarında sinyaller üretmekte. Bu tepkiyle beraber bahsettiğim seviyelerin üstündeki kapanış bir nebze olsun Cante'de rahatlama getirecektir. Buraları işte inceleyeceğiz, bakacağız. Önemli seviyeler. Onun haricinde de CANTE ile ilgili diyeceklerimiz bunlar. Yarın detaylı haftalık teknik çalışmasını gerçekleştireceğiz. Hafta sonunda canlı yayınımızda konuşacağız. Onun da bilgisini vermiş olalım. Dedikten sonra da bizleri izlediğiniz için çok çok teşekkür ediyorum. Bir başka videomuzda karşılaşmak üzere. Kendinize iyi bakın.